Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Tarduş. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, geçen altı ay önce attığım videoma sekiz bin sekiz yüz görüntüleme geldiği için ben size yeni bir video daha çekiyorum. Bu videomuz e, bizce kupon toplama. Bizce kupon toplamayı göstereceğim sizlere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçen attığım altı ay önce attığım videom sekiz bin sekiz yüz görüntüleme geldi ve yüz yetmiş sekiz beğenme geldi arkadaşlar. İşte işinize yararsa buradan gelip altı saatlik bir gigabayt, bir de günlük bir saat konuşma, yüz, e, günlük yüz dakikada alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu videom da tutarsa sizlere daha haftalık beş G B'yi almayı öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar videonun anlatımına geçelim. Videomu bizce indiriyoruz. Play Store uygulaması üzerinde bizce yazıp indiriyoruz. Evet arkadaşlar, kupon biriktir kısmı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kupon biriktir kısmına tıklıyoruz. Tıkladık. Kupon biriktir. Kupon al. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bana bugünlük kupon hakkımı tanıdı. Günde iki kupon veriyor arkadaşlar. Saat on ve on iki arasında girdiğinizde size günde iki tane kupon veriyor. Eğer onlar haricinde, o saatler haricinde girerseniz size sadece reklam izleyerek bir kupon alabiliyorsunuz. Arkadaşlar on iki kuponum var. Hemen tıkla yaparak videomuzu izleyin. Evet, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim on üç kuponum oldu. Arkadaşlar bu e, günlük iki G B ben almıştım daha önce, şimdi tahminen vermez. Arkadaşlar ayın on bir yirmi sekiz iki bin bir tarihinde aldığım için T D M'i tekrar bana geri vermiyor. Yani bir ayda bir alabiliyorsunuz günlük iki